İkinci ArkHaus İTÜ Beyblade turnuvasına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü turnuvamız Burst serisi Beyblade'ler arasında olacaktır. Hazırsanız yarışmacılarımızı ve Beyblade'lerini tanıyalım.
Merhaba, ismim Umut. Beyblade'im bu.
Merhaba, ismim Kerem Küpeli. Beyblade'im bu.
Merhaba, ismim Kaan. Beyblade'im de bu.
Merhaba, ben Ali Emre. Beyblade'im de bu.
Merhaba, ben Umut. Bu da benim Beyblade'im.
İsmim Tarık, bu da Beyblade'im.
Ben Giray, Beyblade'im bu.
Ben Yusuf, Beyblade'im de bu.
Ben Ali Tarık, Beyblade'im de bu.
Ben Bahoz, bu da Beyblade.
Adım Mustafa, bu da benim Beyblade'im.
Ben Ömer, bu da Beyblade'im.
Ben Mehmet, bu da Beyblade'im.
Ben Mehmet Ali, bu da Beyblade'im.
Ben Mürşide, bu da Beyblade'im.
Ben Göktuğ, bu da Beyblade'im.
Hazırsanız ön elemelerle turnuvamıza başlayalım. İlk maçımız Kerem Küpeli ve Mehmet Miroğlu arasında olacaktır.
Tripod çok korkunç.
Evet arkadaşlar, maçımıza başlıyoruz. Hazırsanız 3, 2, 1, hazır ateş. Evet, hızlı bir maç olacak gibi görünüyor.
Alayım mı?
Evet. Evet, Kerem patlatarak yendiği için 2-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş.
İnşallah patlamadan da. Hayır, ben bununla bir tur daha gitmek istemiyorum inşallah ya.
Ve 3-0'la Kerem bir üst tura çıkmaya hak kazanıyor. Sıradaki maç Bahoz ve Tarık Albayrak arasında.
Abi bir şey yok.
3, 2, 1, hazır ateş. İşte bu. Sonunda karşılaşma görüyoruz. Ve patlayarak 2-0 öne geçti. Burst finish.
Sen niye parçalamıyorsun tek?
Bahoz değil mi? Bahoz 2-0 önde. 3, 2, 1, hazır ateş. <laughs> Bahoz yine patlatarak 4-0'la bir üst tura çıkmaya hak kazanıyor. Evet arkadaşlar, şu anki yarışmamız Göktuğ ve Umut Ulusoy arasında. Hazırsanız 3, 2, 1, hazır ateş. Daha hızlı çekebilirsin.
Okey.
Evet, iki dayanıklılığın kapışması oluyor sanırım.
Savunma Byron. Odaksa atak diye hatırlıyorum.
Emin misin?
Byron'u eminim savunma
Odak atak değil. O ışıktan dolayı. Ve Göktuğ 1-0 öne geçiyor. 3, 2, 1, hazır ateş. Ve dışarı atarak 1 puan kazanıyor. Göktuğ 2-0 önde. 3, 2, 1, hazır ateş. Ve yine dışarı çıktığı için Göktuğ 3-0'la bu turun galibi oluyor. Oğlum insan bilerek kaybeder ya.
Tamam.
Yarışmacılarımız Ali Giray ve Umut Özil. Hazırsanız 3, 2, 1, hazır ateş. Çok hızlı bir maç oluyor. Hadi bakalım.
Çok heyecanlı.
Hadi aslanım. İkisi de gayet iddialı. Senin Roktavor muydu? Yani turuncu mu?
Turuncu, evet.
Okey.
Özel hamle.
Özel
Ve Umut Özil patlatarak 2-0 öne geçiyor.
Evet. Patlama. Sert bir silah.
3, 2, 1, hazır ateş.
Hadi be.
Ve Ali Giray maalesef dışarı çıktığı için 3-0'la
Yapma. Hayır ben aldım. Pardon. Sen aldın, evet.
<laughs> Umut Özil bu maçın kazananı oluyor.
Ben fark edemedim. Tebrikler. Kendi şeyim sandım bunu. Evet. Ben kaybettim.
Cidden güzel başlanacak.
Evet, yarışmacılarımız Kaan Yusuf ve Ali Emre Kaya. Azıcık daha öne. Evet, 3, 2, 1, hazır ateş. Dışarı çıkıp patladığı için hayır.
3 mü?
Kaan Yusuf 1-0 öne geçti.
Aa.
3, 2, 1, hazır ateş.
Abi ben çok istiyorum galiba.
Ve Kaan Yusuf dışarı attığı için 2-0 öne geçiyor. Değil mi?
Ben dışarı. Tamamdır.
Evet. 3, 2, 1, hazır ateş. Evet, bu sefer kimse dışarı çıkmadı.
Sanki daha düzgündü.
Ve <laughs> double burst ile beraber arkadaşlar tekrar yapıyoruz. 3, 2, 1, hazır ateş. Oo, çok iyi çarpışmalar. Kaan Yusuf peşini bırakmıyor. Ali Emre ortayı kaptı gibi. Ve maalesef ne oldu?
Aa, evet, Sprise'ın şuradayken patladı.
Ben kazandım.
Bu patladı.
Okey. O zaman Kaan Yusuf 4-0'la bu maçın kazananı oluyor.
Evet.
Adam Kaan abi.
Eline sağlık.
İyi maçtı. Ben de tebrik ediyorum seni.
Tebrikler. Ne demek?
Helal. Evet, yarışmacılarımız Ömer Efe ve Ali Tarık Ömer. Hazırsanız 3, 2, 1, hazır ateş.
Ve dışarı çıktı, çarpışmaya devam. Ama maalesef gücü çok tükenmişti. Ömer Efe 1-0 öne geçiyor. Hazır mısınız?
Evet abi şu şey.
3, 2, 1, hazır ateş. Evet, bu sefer kimse dışarı çıkmadı.
Güzel bir maç dönüyor.
Ama Voltrek yani Ali Tarık yavaşladı gibi.
Hadi. Durma.
Ve Ömer Efe 2-0 öne geçiyor. Değil mi? 3, 2, 1, hazır ateş.
Gene kendisi.
Maalesef Ali Tarık Ömer 3-0'la kaybediyor arkadaşlar. Ömer Efe bir üst tura çıkmaya kazandı. Evet. Yarışmamıza devam ediyoruz. Yarışmacılarımız Mustafa ve Yusuf Kızılkaya. Hazırsanız 3, 2, 1, hazır ateş. Ve Burst finish'le Mustafa 2-0 öne geçiyor.
Nasıl?
Yani çok yaparsanız yapacak bir şey yok. 3, 2, 1, hazır ateş. Ve ben çarptığını gördüm sanırım.
Ben de gördüm.
Yusuf Kızılkaya durumu 2-2 yapıyor.
Gerçekten 2 oldu.
Evet. Bu maçı kazanan alacak arkadaşlar. 3, 2, 1, hazır ateş. Başla. Abi şeyin altına mı gitti? Abi ha.
Abi.
Benimkinin iki parçası da mı gitti?
Daha önce olmuştu.
Tamam.
Ön elemelerin son maçına devam ediyoruz. 3, 2, 1, hazır ateş. Evet, Yusuf çok sert vuruşlar yapıyor. Ama maalesef dışarı çıkarak kaybetti. Mustafa 3-0, 3-1 ile 3-2 ile bu maçın galibi oluyor.
2. 3-2, 3-2. Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum ikinizi de bu arada. Gayet iyi bir maçtı. Evet, yarışmacılarımız Mürşit ve Mehmet Ali. Hazırsanız 3, 2, 1, hazır ateş. Evet, ikisi de atış yapmayı başardı.
Olabildiğince yavaş bir şekilde.
<laughs> Yine mi yavaş oldu?
Evet.
Ay değmiyorlar bile birbirine.
Birbirlerini kovalıyorlar. İkisi de yavaşladı. Bakalım hangisi duracak?
Benimki kaybetti gibi.
Bence Mürşit de kaybetti gibi ama.
Bana da öyle.
Bayern önde gibi.
Öyle mi? Aa bayağı gitti ya bu.
Ay hadi be. Aa,
Ben beraber olarak gördüm.
Ben de hadi beraber
Ben de.
baya
olsun.
O zaman maçı tekrarlıyoruz. 3, 2, 1, hazır ateş.
nasıl başardın onu Mehmet?
Dışarıdan çıkıp geldi.
O taktik arkadaşlar şimdi.
Helal olsun sana.
Herkese söylemiyoruz onu.
Ama çok yavaşladı maalesef.
Bak üçgen çiziyorum ben.
Hadi inşallah.
Ama saldırı moduna dönüştü.
Ya.
Ve burst finish.
Ve patlatarak 3-0'la maçın galibi oluyor Mehmet Ali.
Tebrik ederim. Çok güzel oynadın.
Turnuvamıza çeyrek final maçlarıyla devam ediyoruz. Yarışmacılarımız Bahoz vs Kerem. Hazırsanız 3, 2, 1, hazır ateş. Çok heyecanlı bir maç oluyor. Kerem bir dışarı çıkıp geldi. O yüzden maalesef güç kaybetti.
Yok. Mouse çekip benim.
Ve Bahoz 1-0 öne geçti.
Yok.
Yok. Kerem 1-0 öne.
Şey benim.
Kerem 1-0 öne geçti, pardon. 3, 2, 1, hazır ateş. Ve bu sefer Bahoz durumu eşitledi. Durum 1-1. 3, 2, 1, hazır ateş. Evet, şiddetli çarpışmalar oldu.
Büyük.
Bahoz vurup duruyor ama Kerem etkilenmiyor. İkisi de yavaşladı.
Çok heyecanlı.
Evet, bir burst finish.
Ve Bahoz durumu 2-1 yaptı. 3, 2, 1, hazır ateş. Evet, çok şiddetli çarpışmalar.
Hadi Burst. Meksika sınırından atla desek atlar.
Bahoz çok yavaşladı gibi.
Ama iyi vuruyor. Neyse.
Ve
Yakın bir çatışmayla Kerem.
Yakın, çok yakın.
yakın değil.
İyi vuruyor.
Bu arada şey belli, Kerem aldı ya.
Tamam.
Evet. Ama yakındı yani.
Evet ama yakındı yani.
Tamamdır. Okey, Kerem 2-2 yapıyor durumu.
Gördüm.
Ha, okey.
3, 2, 1, hazır ateş.
Hadi al.
Bahoz güç kaybetti.
Evet, Bahoz yine bir girip çıktı. Maalesef gücünü kaybetti ama Kerem de çok dengeli görünmüyor.
Yok mu ben gitti ya.
Burst ve son saniye burst finish'le Bahoz 4-2 bu maçın galibi oluyor.
Allah! Helal olsun.
Tebrikler. <laughs>
Evet, yarışmacılarımız Göktuğ ve Mehmet Ali. Hazırsanız 3, 2, 1, hazır ateş. İkisi de çok güzel attı.
Şansın yok.
Evet. Ortayı sen kaptın.
İkisi de hala yavaşlamıyor.
Aa ben patladım.
Burst finish geliyor.
Derken ikisi birden yavaşlıyor.
Ben patladım.
Şu an biri patlayacak gibi duruyor. Ama hangisi bilmiyorum.
İki buz da olabilir.
Vur alttan bir tane. Koy eğimi.
Vur yukarıdan bir tane.
Koydum eğimi hadi. Omuzdan omuz.
Evet, maçın sonucu hiç belli değil arkadaşlar. Ve Göktuğ 1-0 öne geçiyor.
Ya.
3, 2, 1, hazır ateş.
Kötü fırlattım.
Çok iyi fırlattı.
Çok sabit ya seninki. Hiç yamulma, yan çevirme yok.
Performans gücünden kaynaklı olmalı.
Evet.
Hadi durdurdum galiba seni.
Ama
Evet, Göktuğ çok yavaşladı.
senin de saldırıların daha kuvvetli.
Sözde defans dediler bana.
Benimki de defans ama o yüzden.
Ve Mehmet Ali durumu 1-1 yaparak eşitliyor.
Heyecan katıyoruz maça.
3, 2, 1, hazır ateş. Çok sağlam vurdu ve Mehmet Ali 2 puan
Oy!
Tebrik ederim.
kazanarak 3-1 ile bu maçın galibi oluyor. Seni tebrik ediyorum Göktuğ. Evet arkadaşlar, çeyrek finalin 3. maçıyla beraberiz. Yarışmacılarımız Umut Özil vs Kaan Yusuf. Hazırsanız Beyblade'lerimizi takalım. 2, 1, hazır ateş. Evet, şu an güzel maç izliyoruz. İkisi de birbirine saldırıyor ama maalesef Umut 1-0 öne geçiyor. 3, 2, 1, hazır ateş. Evet, şu an güzel çarpışmalar oluyor. Durum ne?
Surprise'ın saldırıya geçti.
Durum ne?
1-0.
Tamam.
Ben de.
Aynen. Umut önde.
Oğlum oyunu bir takip.
Abi isimleri bilmiyorum. Evet, çarpışmalar oluyor. Kaan Yusuf yavaşladı. Ve Umut durumu 2-1, 2-0 yapıyor. Evet. 3, 2, 1, hazır ateş. Evet, çok güzel kapışmalar oluyor. Umut ortayı kaptı. Patlama olabilir gibi.
Bir yarı geldikten sonra iki taraftan bir adım geri çekiliyor.
Çok yere döndü ya. Benimki şey olacak. Aa.
Ve Umut Özil 3-0'la bu maçın galibi oluyor.
Eline sağlık.
Dördüncü çeyrek final maçımız Ömer Efe ve Mustafa arasında. Hazırsanız 3, 2, 1, hazır ateş. Ve Mustafa durumu 1-0 yapıyor. 3, 2, 1, hazır ateş. Daha hızlı atabilirsiniz.
Daha hızlı atabilir miyim?
Gayet hızlı attılar bence.
Sen atamazsın da sen bayağı hızlı attın çünkü.
Evet.
Ben bütün gücümle çekiyorum ya.
Evet. Sen tüm gücünle çek, kırılmaz.
Şuradan gelen bütün kasları kullanıyorum.
Bizim çakmalar çok hızlı kırıldığı için.
Evet, Mustafa durumu 2-0 yapıyor.
Korkunç.
Ben biraz daha dayansa burst atabilir.
Neredeyse patlayacakmış.
Neredeyse patlıyormuş.
Neredeyse patlayacakmış arkadaşlar.
Tamam.
3, 2, 1, hazır ateş. Evet, burst olabilir gibi. Bu sefer Ömer gayet güzel attı. İkisi de birbirinin etrafında dönüyor. Çarpışma oldu.
Evet, ikisi de eşit gibi şu an. İkisi de yavaşladı. Ve Mustafa durumu 3-0 yaparak üst tura çıkmaya hak kazanmış oldu.
Senin için kazanacağım bu yarışmayı. Senin için ve Emircan için.
Evet arkadaşlar, yarışmacılarımız Bahoz ve Mehmet Ali Beyblade'leri de bunlar yarı finalin ilk maçıyla şimdi başlıyoruz. Hazırsanız 3, 2, 1, hazır ateş! Evet, çok güzel kapışmalar oluyor. İkisi de birbirinden güçlü.
Bahoz güzel saldırı uyguladı. Mehmet Ali güzel savundu.
Yarı finale kadar gelebildiklerine göre.
Ben bu saldırıyı bir yerden hatırlıyorum. Patlatmıştım en son böyle. <laughs>
İkisi de çok yavaşladı bu arada.
Patlamasın, dursun sadece. Maç uzasın.
Ve Mehmet Ali durumu 1-0 yapıyor. 3, 2, 1, hazır ateş. Evet, çok iyi bir maç olacak.
Bir kere daha vurursa
Burst finish buradan gelebilir çünkü ikisi de çok hızlı attı.
ikisinin de patlama ihtimali var.
Ya ben öğretemedim ki sana birer birer yenecektim ki. <laughs> Tek seferde bitirdim ben seni.
Çok heyecanlı şu an. Sesler geliyor, patlama olabilir. Ve Mehmet Ali durumu 2-0 yapıyor.
İki oldu.
3, 2, 1, hazır ateş. Evet, çok güzel bir saldırı olacak ama boşa gitti sanırım.
Aa.
Keşke öne denk gelseydi de vursaydı bir tane. Net burst olurdu. Patlama yani.
Bu burst'ü çok geç açıkladım. Ben yeni öğrendim patlama olduğunu.
Doomsizer'ın burst ihtimali var.
Şu üçgen gitmesi çok hoşuma gidiyor ya.
<laughs>
Haydi bir patlama.
Hadi. Oo.
Ve Bahoz 2-1, durumu 2-1 yapıyor.
Bu kazandı ya. Aynen.
Bakalım comeback gelecek mi arkadaşlar buradan? 3, 2, 1, hazır ateş. Çok şiddetli bir çarpışma oldu ve sanırım patlama gelecek.
Doomsizer rahat bırakmıyor.
Çok sağlam vurdu Doomsizer.
Doomsizer hangisi?
Bu.
Bowser'ki.
Kırmızı olan.
Evet.
Abi abi ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Çok heyecanlı arkadaşlar. Şu an ikisi de kazanabilir.
Doomsizer'ın biraz daha güçlü saldırması gerek.
Galiba 3-2 mi oldu 3-1 mi oldu?
3, 2, 3, 1.
3-1 olacak eğer sen kazanırsan.
Evet, 3, 1. 3, 1 oldu.
Ve Mehmet Ali 3-1 ile bu maçın kazananı oluyor.
Tebrik ederim.
Evet arkadaşlar, yarı finalin son maçıyla beraberiz. Yarışmacılarımız Mustafa ve Umut Özil. Hazırsanız Beyblade'lerimizi takalım.
Mehmet Özil'le bir bağlantı. Tamam, hazır.
3, 2, 1, hazır ateş. Abi çok iyi bir çarpışma geldi. İkisi de birbirine çok güzel çarpıyor şu an.
Masa titriyor.
Masa titriyor gerçekten. Çarpışmalar şiddetli. Ne kadar duyabiliyorsunuz bilmiyorum ama.
Herkesin yenmeyi uygularken bu en çok bir işe yaradı.
Galiba kaybettim.
Şu an durum belirsiz.
Ya.
İkisi de çok yavaş.
İkisi de çok dengesiz.
Beraber mi?
Beraber.
Berabere.
Berabere bu.
Berabere. Maçı tekrarlıyoruz.
Tam birbirimizin dengeyiz şu anda.
Boşluğu düzeltin.
Tamam hadi.
3, 2, 1. Hazır ateş. Evet, yine çok iyi çarpışmalar.
Yok, kaybettim bunu ben.
Aa, ortaya saldım.
Tekrar kapıyor ortayı.
Salmadım bu arada, tahmin sadece.
Şu an çarpışmalar sert, ne kadar görünmese de.
Yine beraberim kaldı.
Olabilir. Yok, benimki iyi bir yalpaladı ya.
Abi sana şey isteyeceğim. Şey yapsana bir. Ortamı bir çeker misin şöyle?
Maça bekleyeceğim.
Aha.
Aldım galiba.
İzni olmayan
Evet, Mustafa durumu 1-0 yapıyor.
1-0.
3, 2, 1. Hazır ateş. Evet, çok heyecanlı karşılaşmalar oluyor şu an. Çok sert vuruyorlar birbirlerine. Bakalım kim kazanacak? Bir de 3, 2, 1 diye sayarken çek, tamam mı? Böyle geç, şu televizyon falan da göster insanlara. Okey.
Benimki gitti yine ya.
Evet, bakalım.
Benimki gitti.
Ve Mustafa durumu 2-0 yapıyor.
Yine aynı şekilde bitti.
Hazırsanız 3, 2, 1, hazır ateş. İkisi de hızlıca attı. İkisi de merkezi kapmaya çalışıyor şu an. Bakalım Mustafa alıp bitirecek mi? Yoksa patlayarak durum mu değişecek? Evet, ikisi de yavaşladı şu an.
Benimki bir tık daha yavaş.
Ve Mustafa 3-0'la finale çıkmaya hak kazanıyor. Evet, üçüncülük maçıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yarışmacılarımız Bahoz ve Umut. Hazırsanız Beyblade'lerimizi takalım. 3, 2, 1, hazır ateş. Evet, hızlı çarpışmalar. Bahoz bayağı iyi saldırdı ama hızı da çok tükendi. Her an patlama olabilir gibi görünüyor.
Aa.
Ve Umut 1-0 öne geçiyor. 3, 2, 1, hazır ateş. Evet, çok iyi saldırılar oluyor. Üçüncülük maçını kim kazanacak bakalım. Kim üçüncü olmaya hak kazanıyor? Ve Umut patlatarak 3-0'la bu maçın galibi oluyor.
Benimki de patladı.
Üçüncümüz Umut.
Evet arkadaşlar, final maçına geldik. Yarışmacılarımız Mustafa ve Mehmet Ali. Şöyle Beyblade'lerini görelim. Biri Unicrest, diğeri Kerbeus kullanıyor.
Kerbeus.
Evet, cehennem köpeği Kerbeus.
Ya köpek köpek olacak.
Benimki? Benimki neydi?
Sen onun sahibi oluyorsun.
Mitolojimiz yetmiyor ona.
Heh tamam.
<laughs>
Taktik yap bak.
3, 2, 1, hazır ateş.
Hiç gerek yok.
O kadar abi efekti verdikten sonra
Aynen kanka, taktiğe gerek yok ya.
Bayağı hızlı attı. Senin acıdı biraz.
o
Geride kalmış tüm medeniyetler adına.
3, 2, 1, hazır ateş.
Ya.
Evet, bu sefer işte güzel çarpışmalar oluyor. İkisi de çok hızlı attı ama Mustafa özellikle bayağı hızlı dönüyor şu an.
Mustafa hile açmış ya arkadaş, <laughs> yalan değil.
Aa, ağzak mı?
Mustafa sağlam fırlatmayı biliyor.
Çalıştım o kadar orada.
Antrenmanlı.
Tabii.
Düştüm düştüm.
İkisi de çok yavaşladı.
Düşme Ahmet'im, düşme, düşme Ahmet'im.
Çeşitli espriler dönüyor. Beyblade'ler gibi.
Bir de patlaman yok mu senin?
Yok galiba.
Ve Mustafa durumu 2-0 yapıyor. Evet arkadaşlar, durumumuz şu an 2-0 maalesef ama hala her şey bitmiş değil. Mehmet Ali patlatarak öne geçebilir mesela. Hazırsanız 3, 2, 1, hazır ateş. Ve maalesef dışarı çıkarak Mustafa 3-0'la
Aa kaybettim ben. Bitti gitti. Bir an şunu kaybettim sandım.
bizim turnuvamızın galibi oluyor.
Dışarı çıkınca şey değil miydi ama? Dışarı çıkınca ama
Tabii tabii sen vurdun ama.
Çarpışarak çıktı.
çarpışarak çıktı yani. Aldık ya.
Evet. Şimdi ödülünü Mustafa'ya şöyle takdim edelim.
Bir dakika. Hemen arkadaşa mesaj geçiyorum aldık diye.
Kazandık.
Kazandık.
Evet, Beyblade mangasının 4.
Teşekkür ederim.
cildini turnuvamızın galibi olan Mustafa'ya takdim ediyorum.
Bir manga koleksiyonu olarak çok teşekkür ederim. Bunu okuyacağım.
Evet. Daha sonraki turnuvamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.